Herkese yeni bir videodan merhaba. Uzun zamandır video çekemiyorum. Farkındayım, bunun için özür dilerim. Ama hayatımda bir takım gelişmeler oldu, o yüzden video çekemedim. Bugün de bir müsaitlik yakaladım. Sizlerle görüşmek istedim. Eğitimdeyim, işe başlıyorum. Bugün 10 Mayıs Salı günü, 9 Mayıs Pazartesi günü eğitime başladım. Onun öncesinde de küçük bir tatil yaptık. Balayı yapamamıştık Emirhan'la. O yüzden iyi geldi bize, bir tatil yaptık. Şuradan mı geçeyim? Birazdan arabada konuşuruz. Geri geldim. Saçım başım dağıldı. Arabanın içi şu anda o kadar sıcak ki. Şimdi yol boyunca konuşuruz. Ben anlatırım her şeyi. Çıkış nereden olacak acaba? Giriş burası. Çıkış neresi? Bir araba önde duruyor. Çıkmıyor da gitmiyor da ne yapıyor anlamadım. Şimdi şey yapacağım. Her şeyi anlatacağım size. Heyecanlıyım da zaten, paylaşmak da istiyorum her şeyi. İnanılmaz sıcak bir hava var. Şu an arabanın içi de maşallah yani kaynar. <clears throat> Biraz da hastayım. Sesim var ya leş gibi. Bakalım. O kadar yavaş hareket ediyorlar ki ya da ben mi çok hızlı düşünüyorum anlamadım. Şimdi otoparktan çıkıyorum. İspark'a park ettik. Valla bu eğitimde de her gün keşke bir ücretsiz otoparkları olsaymış var ya. Ama yok. Buyurun.
Güney yönünde ilerleyin.
Teşekkürler.
Evet, şimdi rahatça konuşabiliriz. Arkadaşlar, dediğim gibi ben işe başladım. Bugün de eğitimimin ikinci günü. O yüzden video çekemiyordum. Bir de küçük bir tatil yaptık. Kemer'e gittik Emirhan'la beraber. Orada da çekemedim. Aslında çok çekmek istiyordum ama <clears throat> bayağı böyle baş başa vakit geçirmek istedim. O yüzden hiç onu da çekemedim. Yorum yazanlarınız oldu. Öncelikle teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, ben konuştuğumu zannedip videoya devam ediyordum ama ben konuşmuyormuşum. Videoya konuşmuyormuşum daha doğrusu. Çünkü telefon düştü ya hani. O yüzden ben zannettim ki geri koyduktan sonra tekrar açık video. Ama değilmiş. Her neyse, olur böyle şeyler. En son ne dediğimi de hatırlamıyorum bu arada. Tekrarlamak da istemiyorum kendime. Şimdi bir arabayı yıkattım. Şimdi de hemen şeye gidiyorum. Eve gidiyorum. Neco evde çünkü artık onu asla yalnız bırakmak istemiyorum. Şuradan çıkalım. Müthiş bir trafiğe kalmadan eve gidelim. Bana yorum yapıyordunuz demiştim galiba, orada kalmış olabilirim. Yorum yapıyordunuz hani neredesin diye. <laughs> Buralarda. Trafik korna sesleri geliyor. Buralardayım yani. Çalışma hayatına devam etmekle beraber artık daha güzel videolar çekeceğime inanıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımı desteklemek için bana like atmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.